Hocam, bilmeden kendimize yaptığımız en büyük kötülük sizce nedir?
En büyük kötülük kendinizi konfora alıştırmanızdır. Dünya değişiyor. Yarının muhtaçları bugün kendini konforda hissedenlerdir. Çünkü değişime adapte olmazsanız yarın gerçekten parasız kalabilirsiniz, desteksiz kalabilirsiniz. Eğer konfora alışırsanız yani vücut siz bir robota dönüşüyorsunuz. Gelişmiyorsunuz. Sürekli aynı rutin, aynı döngü. Gelişmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Ve ilerleyen dönemde de gerçekten dünya değiştiğinde böyle muhtaç bir şekilde kalacaksınız. Peki bu neden böyle? Bu sadece sizin kendinizle ilgili değil. Beyniniz ve genleriniz de bunu destekliyor. Çünkü temel becerilerimiz, insanı hayatta tutan temel unsurlar şu. Ya sen tehlikeden kaçmalısın. Sen aman ha riskli şeyler yapmamalısın. Dünya tehlikeli. Yani bir çocuğu düşünün. Yeni bir şeyi tattırmak ne kadar zordur. Çünkü bilmiyor onun tadını bilmiyor. O yüzden risk edemez. Veya tanımadığınız, güvenmediğiniz bir insana ne kadar içinizi açabilirsiniz? Çünkü beyin bunu kontrol ediyor. Ve hayvanlarda da bu bu şekilde. Yani diyelim ki avı var, burada besleniyorsa hiçbir yere gitmez. Aman ben bir başka yere gidersem aç kalırım diye düşünebilir. Veya siz eğer toplum içinde aykırı davranırsanız herkes sizi terk edebilir. Yalnız kalabilirsiniz. Bütün bunlar beyninizde bir şekilde bilinçaltınızda yer etmiş durumda. Ve bunu fark etmediğiniz durumda siz o konfora hapsolmuş kalıyorsunuz. Bununla ilgili bilimsel çalışmalar da var. Nedir? Yani şöyle alıyorlar, şunu diyorlar. Sen beş yüz dolar alabilirsin ya da yüzde elli ihtimalle şu kutunun birinde bin dolar var. Ya beş yüz doları al git ya da risk et, ya sıfır ya da bin dolar kazanabilirsin. Peki çoğunluk ne yapıyor? Çoğunluk beş yüz doları alıp gidiyor. Çünkü risk etmek doğamıza aykırı. Peki ne yapacağız? Risk etmesek neler olacak vücudumuzda? Bu niye böyle? Bunun birçok sebepleri olabilir. Bu ailemizden de gelebilir. Çocukken aileniz sizi korkutmuş olabilir, aşırı korumuş olabilir. Kendinizi güvensiz, özgüvensiz, beceriksiz hissediyor olabilirsiniz. Dünyayı güvenilir bulmamış olabilirsiniz. Anneniz, babanız helikopter gibi etrafınızda dolaşmıştır. Sürekli sizi kontrol etmiştir. Artık özgüveniniz yok, risk alamıyorsunuz, korkuyorsunuz. Bütün bunlar gayet normaldir. Bu çevrenizle ilgilidir ve bu psikolojinizi etkiler. Ya da genetik olabilir. Mesela dopamin geninde. Dopamin genindeki farklılık sizin cesaretli olamamanızı, yeni fırsatlara adım atamamanızı, özgüvensiz olmanızı sağlayabilir. Ya da oksitosin genindeki farklılık sosyal bağlar nedeniyle bunu yapmanızı teşvik edebilir. Yani şunu diyebilirsin. Aman Ben hata yaparsam kimse beni sevmez. Herkes beni dışlar. Ama risk almayayım ki kimse beni terk etmesin. Herkes yanımda olsun. Bu da oksitosin geniyle ilgili olabilir. Veya tam tersi, M A O genindeki farklılık sizin sürekli risk almanızı, aşırı riskli ilerlemenizi, yerinizde duramamanızı sağlayabilir. Genetik, çevre, aile ne olursa olsun bütün bunları farkındalıkla çözebilirsiniz. Ben neyim? Niye böyle davranıyorum? Ben böyle davranıyorum diye sorular sorarsanız o zaman konforunuzu fark edersiniz. Demek ki yeniliğe, farklılığa tam olarak adapte olamıyorsunuz. Konforunuz sizi yeniliklere ilerlemenizi engel oluyor. Bunun için adım adım başlarsınız. Örnek veriyorum, aç kalmak istemiyorum, şekerden vazgeçemiyorum, pastasız duramıyorum dediğinizde bu sağlıksız konfor sizi kilolu yapacak, diyabet yapacak. Ama tam tersi, ara sıra sağlıklı beslenmeye, diyete, kalori kısıtlamasına gittiğinizde aslında bir değişimi başlatıyorsunuz, bir risk alıyorsunuz. Sporu sevmediğinizde spor yapmanız bu değişimi başlatır. Veya sevmediğiniz bir konu, sevmediğiniz bir bilgiyi kendinizi öğrenmeye zorlarsanız beyniniz gelişir. Yani ben kod yazmayı sevmiyorum, bilmiyorum, öğrenemem, ben beceriksizim demek yerine oturup kod yazmayı öğrenmek sizin beyninizde yeni gelişim sağlayacak. Gelişen dünyaya adapte olmanızı sağlayabilir. Bütün bunlar, bütün bu çözümler öz farkındalığınızla ilgilidir. Konforunuzu ufak ufak terk etmek, bunun için alışkanlıklar belirlemek değişimin anahtarı olacaktır. Özellikle gençlik yıllarında paradan ziyade öğrenmeyi, değişimi içeren bir iş tercihi de sizin gelişmenizde çok önemli olacaktır. Bu içeriği faydalı bulduysanız beğenip kaydetmeyi unutmayın. Başkalarıyla da paylaşırsanız onlar da faydalanmış olur. Sağlıklı ve mutlu olmanızı diliyorum.